Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aydınsofu köyünden sizi bir tanıyalım bakayım.
Ben Cemalettin Ahlatçı.
Ahlatçılardansın yani.
Sen kimsin, ben seni tanıyayım.
Ben cenazeye geldik de.
Sen tanıyayım.
Tanıyor mu?
Kimsin sen? Şahin Hoca'nın kardeşi misin?
He, Şahin Hoca'nın abisiyim. He.
Ne yapıyorsun sen şimdi böyle?
Video çekiyorum seni.
He.
Çektim.
Niye çekiyorsun?
Bir söyleyeceğin var mı buradan izleyenlerine?
Herkese selam olsun.
He. Yani seni ölümsüzleştiriyorum seni.
<laughs> Yok, atma atma.
YouTube atacağım, oldu mu? Yok yok, bir şey yok bunda. Korkma korkma. İzleyen Aydın Sofululara, tanıyanlara selam de bakayım. Herkese.
İzleyen Aydın Sofululara herkese selam olsun.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Ahlatçılardansın.
Evet.
Bu hacının evleri nerede? Bakkalları falan var ya onların. Halit Hoca'nın evleri nerede onların evi?
Hacı'nın şuraya hemen iki kat daha bu.
Ha, bu mu?
Yok ha, bak bak.
Ha, ileride.
Kırmızı bina var ya.
He, şura he mi? He.
Seninki de yukarıda, hacının daha yukarıda.
O da orada. Tamam. Hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler.